Herkese merhaba. Dreamland Milyarderleri serisinin son kitabı Son Teklif. Bu kitap için heyecanlıyım. Çünkü ikinci kitap olan Beklenmedik Koşulları çok beğenerek okumuştum. Zaten maraton videosu da bulunmakta. İlk kitabı benim için ortalama düzeydeydi. Yani ne çok beğendim diyebilirim, ne hiç sevmedim diyebilirim. Ama ikinci kitap benim için efsaneydi. Bayılarak okudum. Bu kitabı da bayılarak okuyacağımı düşünmek istiyorum. Göz korkutucu bir kalınlığı var. Beklenmedik koşullar da bu şekildeydi. Ama okurken öyle bir akıyor ki nasıl okudum ya falan oluyorsunuz. Bunun da öyle olacağına inanıyorum. İnanarak başlıyorum. Kitabın tasarımı. Ama asıl tasarım içinden çıkan bu. Ve arkada bir yazı var. Bu da içerisinden alınmış bence. Hemen arka kapak yazısını okuyorum. İlk önce erkek karakterin Callahan. Böyle okumuyordur. Biliyorum ama ben böyle okudum. Siz boş verin beni. Okuyorum. Ben herkesin kapalı kapılar ardında dedikodusunu yaptığı Kane'dim. Adını bu şekilde yazsalar daha kolay okurdum be. Zengin, mesleği bırakmış sporcu, tam zamanlı alkolik, gerçek beni ise çocukluk arkadaşım ve sevdiğim tek kadın Lana'dan başkası tanımıyordu. Altı yıl önce kalbini kırdığımda Wisted Gölü'ne bir daha asla dönmeyeceğime dair söz vermiştim. Dedemin vasiyeti her şeyi değiştirene dek de sözümü tuttum. Mirasımı almak için göl evini satmadan önce orada bir yaz geçirmekle görevlendirilmiştim. Dedemin bu isteği otoritede basitti. Ta ki tüm planım daha iki, daha ilk günden berbat olana kadar. Anlaşılan Lana yalnızca o evde yaşamıyor, aynı zamanda evin sahibi olduğunu da iddia ediyordu. Alana, büyük ihtimal Lana bu. Callahan Kane'e aşık olmak bir hataydı. Bunu bana altı yıl önce kalbimi kırıp dostluğumuzu mahvetmeden önce bizzat kendisi söylemişti. Bir daha buraya dönmeyeceğine söz verdiğinde aptal gibi ona inanmıştım. Ama Cal görevini satmak istediğini söyleyerek tekrar çıkıp gelmişti. Planı bozan ne miydi? Benim adımın da o tapuda yazıyor olması. Merak ettim. Değişik şeyler olacak gibi geliyor. Hadi başlayalım. Sayfa otuz beşe geldim. Kalbimi bıraktığım bir an okudum resmen. Spoiler vermemek için bazı şeyleri söylemek istemiyorum. Of, çok iyiydi. Çok duygulandım gerçekten.
Sayfa elli beşe geldim. Kitap gerçekten çok iyi gidiyor. Ben Bulana denen kıza bayıldım. Gerçekten çok iyi bir insan. Ama bu Kal denen öküz. Tam bir öküz yani. Söyleyebileceğim başka hiçbir söz yok. Kıza yaptığı şeyler. Ah, sakinim. Çünkü sakin olmasam spoiler vereceğim. O bakımdan sakinim. Çok iyi bu arada. Böyle başlamasını umut ediyordum ve böyle olduğu için şu an çok mutluyum. Sayfa altmış dokuza geldim ve biraz konuşmak istiyorum. Aslında bu olay geçti ama ben yine de konuşmak istiyorum. Bir tık spoiler gibi olabilir ama bence spoiler değil. İsteyenler geçebilir burayı. Şunu söylemek istiyorum ki adamın çocukla arasındaki diyalog, böyle çocuğu umursamıyormuş, sevmiyormuş gibi davranması falan. Sonra bu tarz adamların çok iyi bir baba olarak çıkması kitaplarda. Bu durum bir tık sinirime dokunuyor. Ya neden böyle? Ya ne alaka yani? Çocuktan nefret ettiğini gayet net bir şekilde belli ederken bir anda onu sevimli bulmaya başlaması, daha sonrasında mükemmel bir baba olmaları falan. Bence gerçek hayatta böyle bir şey olma ihtimali yok gibi bir şey. Bunu yazmayın kitapta. İnsanın kafası karışıyor resmen. Sayfa yetmiş sekiz. Bu kız gerçekten haddinden fazla iyi. Ve şu an burada okuduğum sahnenin bedelini ödeyecek gibi geliyor. Burada yaptığı iyiliğin ileriki bölümlerde başına bir şey açacakmış gibi geliyor. Bu hissi hiç sevmedim. Sayfa seksen beş. Bu adamın kızı geçmişte kırdığı yetmemiş gibi de hala kırmaya çalışıyor. Gerçekten cinnet sebebi. Kitabı fırlatmamak için kendimi zor tutuyorum. Sayfa doksan dokuz. Bu kızın beni ağlatmasına gerçekten şu kadar kaldı. Şu kadar. Sayfa yüz iki. İnsanın gerçekten böyle dostlara ihtiyacı var diyorum. Ve şunu söylemek istiyorum. Kızın yaşadıklarını, kızın duygularını o kadar iyi anlıyorum ki. Bu kadar iyi anlamam beni çok üzüyor. Sayfa yüz altı. Bakın bu bir spoiler olabilir. Ama umurumda değil. Kızın şu an birlikte olduğu adam iğrenç bir mahlukat. Hatta bu ana karakter olan adamdan daha iğrenç. Sayfa yüz on bir. Bak tatlım. İyi olmanın da saf olmanın da bir derecesi vardır. Ve şu an senin saf olmaman gerekiyor. Sayfa yüz on yedi. O kadar derin duyguların olduğu yerler var ki her bir yere post-it yapıştırmak istiyorum. Bu gidişle hiç post-itim kalmayacak. Sayfa yüz yirmi sekiz. Karşında zeki bir adam var kızım ve bununla nasıl mücadele edeceksin gerçekten bilmiyorum. Zor gözüküyor ama sen başarırsın, arkandayım. Sayfa yüz kırk sekize geldim ve artık kızla oğlanın barışmasını istiyorum. Tüm yaralarını sarmalarını istiyorum. Yani aslında bunu istememem gerektiğinin de bilincindeyim. Bunu istemememin sebebi ise birbirlerini hala deli gibi seviyor olmaları. Sayfa yüz elli dokuz. Bu adamın kızla aralarındaki şeyleri çözüp kızı tekrar tavlamak için uğraşmak yerine hala bir zavallı gibi davranıyor olması Sayfa yüz yetmiş iki. Korktuğum şey olacak diye elim ayağım titriyor şu an. Sayfa yüz seksen üç. Sayfa yüz doksan beş. Allah'ım barışmaları için çok fazla sebep var. Her şeyin mükemmel olması için çok fazla sebep var. Sayfa yüz doksan sekiz. Bu ikisinin aptallıkları beni çıldırtacak. Sayfa iki yüz on yedi. Bu adamın her defasında ama her defasında aynı hataya milyon defa düşmesi. Sayfa iki yüz yirmi beş. Bir çocuğun iyileştirici gücü vardır ve bu iyileştirici gücün bu adamın üzerinde işe yaramasını istiyorum. Sayfa iki yüz otuz bir. Hadi lütfen, lütfen, lütfen aranı düzeltmeyi başar bir adam. Sayfa iki yüz altmış yedi. Şu an aşırı çok mutluyum. Aşırı çok mutluyum. Sonunda ve sonunda. Sayfa üç yüz yetmiş dört. Umarım pişman olmam bu istediklerim. Ama birleşmelerini gerçekten çok fazla istiyorum. Beni hayal kırıklığına uğratma sakın adam. Sayfa iki yüz seksen üç. Söyleyecek sözüm yok. Gerçekten çok iyiydi. Allah'ım lütfen çok mutlu olsunlar. Allah'ım lütfen çok mutlu olsunlar. Allah'ım lütfen çok mutlu olsunlar. Sayfa üç yüz dokuz. Kızım ben sana diyorum karşında fazla zeki bir oğlan var. Sayfa üç yüz yirmi. Bu bir spoiler olabilir gene. Kız oğlana aşık olmadığını iddia ediyor. Ama bence hala aşık. Köpek gibi aşıklar birbirlerine. İkisi de köpek gibi aşık. İstedikleri kadar inkar edebilirler ama bu gerçek. Sayfa üç yüz yirmi dokuz. Şu an mutluluktan ağlayabilirim. Sayfa üç yüz otuz dokuz. Bu adamın iyi olmak için kat ettiği yol mükemmel. Sayfa üç yüz elli. Gerçekten sinirden ağlayacağım. Yani bu adam beni bile kaç defa hayal kırıklığına uğrattı bu kitapta. Kadını kaç kere hayal kırıklığına uğrattı. Ama bu çocuğu hayal kırıklığına uğratırsa gerçekten onu gırtlaklarım. Sayfa üç yüz elli altı. Bu adam hem çok salak hem de çok mükemmel. Sayfa üç yüz yetmiş altı. Bu adam doğruları söylemek yerine kıza sırların arkasına saklanıyor ve beni gerçekten çıldırtıyor. Çünkü bu sırlar çıktığı zaman gene sıkıntı çıkacak ve sıkıntı çıkmasını istemiyorum. Zaten son sayfalara girdim. Bu kitapta en sevdiğim şeylerden biri de Declan ve Iris'i okuyor olabilmek. Yani ikinci kitapta geçen karakterleri. Sayfa dört yüz otuz üç. Korktum her şey oldu. Korktum her şey oldu. Son yüz sayfanın içerisine girdim. Salya sümük ağlayabilirim şu an. Kitabın bitmesini hiç istemiyorum. Bu kitabın bitmesini hiç istemiyorum. Son elli sayfanın içerisine girdim. Gerçekten ayrı bir hüznüm var. İnşallah her şey düzelecek ve güzel bir mutlu son beni bekliyor diye düşünüyorum.
Harika bir kitaptı. Gerçekten harikaydı. Son olabildiğine inanmıyorum. Gerçekten biraz daha devam etse büyük bir keyif alarak okurdum. Bayıldım. Gerçekten bayıldım. İlk kitaplarda ok- okuduğumuz karakterlerin olmasına, bu burada geçen karakterleri gerçekten daha çok sevdim. Yani Declan ve Iris'i de çok sevmiştim. Özellikle Iris'e bayılmıştım. Ama Cal ve Lana duyguları en iyi geçen karakterdi diyebilirim. Harika bir seriydi. Harika bir seriydi. <sighs> Söyleyecek fazla sözüm yok. Bayılarak okudum. Ama şunu dipnot olarak düşmek istiyorum. Yani Ex'ten next asla olmaz. Bunu sonuna kadar savunuyorum. Burada oldu ama burada bence hiçbir zaman ex olmamışlardı. Her zaman birliktelerdi. Birbirlerine sevgileri hiçbir zaman bitmemişti. Bu yanı çok güzeldi. Birbirlerine karşı olan sevgilerini ilk andan bile hissettim. Harika. Bu yana karakterlerin geçişi her şeyiyle çok çok iyiydi. Tüm aptallıklarına, tüm iyiliklerine, her şeylerine şahit olabilmeyi çok çok sevdim. Çok sevdim ya. Fazla söze gerek yok. Yani ne kadar söylersem söyleyeyim her şey çok sevdiğime gelecek. Ve şimdi sürprizle geliyorum. Şimdi sürprizim geliyor. Evet, sürprizimle geldim. Bir kişiye Grishaverse serisi ve Hırsızların Yemini serisini hediye edeceğim. Tüm şartlar açıklamada olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.